Merhaba, bu bölümde low kick çalışacağız. Yani aşağı tekme. Bu tekmeleri genelde baldıra vuruyoruz. Yani ayağımızı bu üst bölümüne genelde vuruyoruz. Ve bu tekniği yumruklarla mutlaka birleştirmemiz gerekiyor. Peki nasıl yapacağız? Şimdi yine aynı şekilde gardımızı alıyoruz. Bakın, tekmeyi vurmadan önce low kick, yani İngilizce bir terim ama Türkçesini de söyleyelim. Aşağı tekme. Belden aşağı vurulan tekme. Dizden aşağı değil. Sadece şu bölgeye vuruluyor. Şimdi şuna dikkat edelim arkadaşlar. Dans ediyoruz. Tekmeyi direkt atmıyoruz. İlk önce bir zemin hazırlıyoruz. O da nedir? Dans ediyorum. Bakın, sağ tekmeyi vuracaksam ilk önce ayağımı hafif çeviriyorum, vuruyorum ve tekrar eski haline döndürüyorum ayağımı. Dans ediyorum. İlk önce ayağımı çevirip vuruyorum ve çeviriyorum. Burada da kalça etkeni çok önemli. O yüzden aşağı tekme bile olsa kalçayı çevirmemiz gerekiyor. Eğer kalçayı çevirirsek hem kuvveti arttırmış oluruz hem de daha etkili bir tekme vurmuş oluruz. Evet. Dans ediyoruz. Dediğim gibi ayağımızı hafif çevirerek vurup tekrar yerine getiriyorum. Bunu yan cephede göstereyim. Dans ediyorum. Ellerim yukarıda. Gardımı alıyorum. Ayağımı hafif çeviriyorum. Vurup tekrar yerine getiriyorum. Evet. Bu şekilde bunu çalışıyoruz. Sağ low kick'i. Sol low kick'te ise arkadaşlar, şimdi sağ geriden geldiği için ayağımızı hafif çevirmek zorundayız. Solda da yine aynı şekilde, fakat solda önde olduğu için hafif. Ayağımızı bakın yan cephede göstereyim. Çok hafif getiriyoruz ve yine çeviriyoruz, zemin hazırlıyoruz. Yani solda sağ, sağda sol tekme için mutlaka zemin hazırlamamız gerekiyor. O da nedir? Az önce ne yapmıştık? Sağ vururken solu çevirmiştik. Şimdi solu vuracağımız için sağ çevirip vurmamız gerekiyor. Yani ayağımız hafif, yaklaşık bir karış yetiyor. Gardımızı aldık. Çok hafif getiriyoruz, vuruyoruz.
Evet, yan cephede göstereyim arkadaşlar. Özellikle daha iyi görebileceğiniz cepheden. Gardımı alıyorum. Evet, şimdi ayağıma getirdim bir karış, çevirdim. Low kick'i vurdum. Yere koydum, bunu tekrar eski haline getirmem gerekiyor. Bu konuya da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Dans ediyorum. Tekrar dansa devam ediyorum. Evet, bu hareketleri yaparken ilk etapta yavaş bir şekilde, nazik bir şekilde çalışmamız gerekiyor ki kaslarımızı bu hareketlere hazırlayalım. Çünkü kickboksta özellikle bacak kaslarımızın çok çok iyi olması gerekiyor. Dönüşlerde, manevralarda bize katkı sağlasın ve daha rahat bir şekilde tekme atabilelim. Daha uygun bir kuvvet uygulayalım. Şimdi her ikisini bir daha size doğru yapıyorum. İlk önce solu, sonra sağ. Sol, sağ. Sol, sağ. Şimdilik başlangıç seviyesi olduğu için hep gardımızı yukarıda tutmamız gerekiyor. Yani gardı aşağı çok indirmeden yapacağız. Evet. Şimdi bu cepheden göstereyim. Evet. Low kicklerde bel etkeni dediğim gibi çok önemli. Bir de tekmeyi vurmadan önce az önce göstereyim. Solu vuracaksak sağ zemini hazırlayacağız. Sağ hazırlayacaksak sol zemini hazırlamamız gerekiyor. Yani ayağın dönüşünü baştan hazırlamamız gerekiyor ki tekmeyi rahat bir şekilde uygulayalım. Bir ikinci konu ise tekmeyi vurduğunuzda şu belimizi bakın nasıl çeviriyorum. Bel kaslarınız ve bel ayak kuvvetini, yani vuruş kuvvetini arttıracağı için tekniği de tam uygulamanızı sağlayacağı için çok önemli. O yüzden bele mutlaka dikkat edip çevirmemiz gerekiyor. Ve bu hareketleri yaparken kesinlikle kendimizi kasmayacağız. Low kick'i bu şekilde çalışıp kendimizi geliştirebiliriz. Umarım katkı sağlamıştır. Bir diğer eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Evet. Şimdi middle kick çalışacağız. Middle kick de İngilizce bir terim, orta seviye. Yani orta seviye vurduğumuz tekme. Şimdi middle kick'i nasıl çalışacağız? Gardımızı alıyoruz. Olduğumuz yerde low kick'te ya da high kick'te olduğu gibi mutlaka zemini hazırlayacağız. Yani tekme atmadan önce diğer ayağımız hazırlık yapacak. Ve gardımızı alıyoruz. Bakın vurmadan önce çeviriyorum. Vurdum. Tekrar gardımı alıyorum. Evet. Burada da şuna dikkat edeceğiz. Şimdi low kick'te aşağı tekme olduğu için gardımızı tutmamız gerekiyordu. Ama burada özellikle hangi tekmeyi atıyorsak, örneğin sağa atıyorsak sağ elim, sola atıyorsak sol elim hafif aşağı düşmesi gerekiyor ki tekmemi daha rahat bir şekilde ulaştırabileyim hedefine. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Zemini hazırlıyoruz. Ve bu tekmeleri atarken arkadaşlar parmak ucu karşıya bakıyor. Çekmiyorsunuz kendinize. Evet. Sağ tekmeyi vurdum. Şimdi solu yapıyorum. Yine zemin hazırlıyorum. Low kick'te olduğu gibi. Low kick'te olduğu gibi mutlaka önceki ayağım zemin hazırlayacak ve vuruşumu yapacağım. Evet. Şimdi yine sağa vuruyorum. Evet. Şimdi yan cepheden göstereyim. Evet. Sağa vurdum. Hemen solu vuruyorum. Sağa vurdum. Solu vuruyorum. Sağa vurdum. Solu vuruyorum. Sağa vurdum. Solu vuruyorum. Sağa vurdum ve solu vuruyorum. Dikkat ettiyseniz low kick ile hemen hemen aynı. Sadece seviye olarak onu aşağı vuruyorduk. Şimdi de orta seviye vuruyoruz. Diğer cepheden de göstereyim.
Evet. Middle kick ile bu şekilde çalışabiliriz ve middle kick vuruşlarında kaval kemiğini kullanıyoruz. Yani diz vesaire değil, kaval kemiğini ve önemli olan bir nokta daha var. Yandan vurmuyoruz. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Düz bir şekilde. Yani dizimi çıkarıyorum ve zaten kaval kemiğim hemen açılıyor. Ters tarafa yine aynı şekilde. Evet. Şimdi bu temel tekmeleri yapabilmemiz için rahat hamstring kasımızın çok esnek ve elastik olması gerekiyor. Yani şu bölgedeki kasımız. Daha sonra bacak açma ile ilgili de çalışacağız. Bunu da detaylı bir şekilde orada sizlere açıklayacağım. Umarım katkı sağlamıştır. Middle kickleri de bu şekilde düzgün bir şekilde, nizami bir şekilde çalışarak kendimizi kickboxta gelişebiliriz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Merhaba. Bu bölümde high kick çalışacağız. İngilizce bir terim her zaman söylediğim gibi ama biz Türkçesini de kullanalım. Yukarı seviye tekme. Şimdi high kick'te yeni sporcular genelde zorlanır. Nedeni de şudur. Kaslar daha elastikliğini yakalamamıştır. Daha esnekliğini tam yakalayamadığı için de kaslar bu hareketi sporcular yaparken haliyle zorlanır. O nedenle ilk etapta yaptığımızda rahat bir şekilde olmamız gerekiyor. Yani kasları kesinlikle kasmayacağız ve antrenman öncesi de, özellikle antrenman öncesi de çok iyi bir stretching, yani açma germe yapmamız gerekiyor. Hazırsanız başlayalım. Evet. Low kick'te ve middle kick'te olduğu gibi ayak hareketlerimiz hep aynı. Sağ geldiğinde sol zemin hazırlayacak. Sol vurduğumuzda ise sağ ayakla zemin hazırlayacağız vuruş yapabilmek için. Ve bunları refleks haline getirebilmemiz için çok tekrar yapmamız gerekiyor. Yani neredeyse bir antrenmanı örneğin sol sağa ayırabilirsiniz. Ve dediğim gibi aylarca çalışmamız gerekiyor ki bu teknikleri iyice kas hafızamıza yerleşsin ve uygulamada sıkıntı yaşamayalım. Evet, şimdi high kick'i vuracağız ama high kick'te şuna dikkat edeceğiz. Ayağımızı çevireceğiz fakat middle kick'te olduğu gibi ellerimizi aşağı düşüreceğiz. Vurduğumuz tekmeyi ama o yöndeki eli. Mesela sağa vurdum, sağ. Solu vurdum, sol. Buna çok dikkat edeceğiz. Eğer yukarı seviye çok atamıyorsak kaslarımızda bir gerginlik vardır ve o kasları çalıştırmamız gerekiyor. Buna da dikkat edelim. Evet, hazırsak başlayalım. İlk önce sağ dans ediyoruz.
İlk etapta şunu söyleyeyim, kendi çene hizanıza ya da kendi kafa seviyenize, baş seviyesine vurduğunuzda yeterli olacaktır. Vuramayanlar için de omuz ya da göğüs seviyesinde vuruş yapabilirsiniz ve yeni olduğunuz için kendinizi hiç kasmayın. Düzenli bir şekilde çalışıp zamana bırakmanız gerekiyor. Evet, yan cephede göstereyim sağ tekmeyi. Ve şu konuyu da önemli bir konu geçmeyeyim. Tekmeniz sizi alıp götürmesin. Dengeli bir şekilde yapın. Yani savurmayın tekmeyi. Vurduktan sonra tekrar geri çekmemiz gerekiyor. Evet. Ve şimdi solu yapacağız. Solu da aynı diğer tekmeler gibi sağ ayak zemin hazırlayacak. Bu arada yan cepheden vuracağımız için parmak ucunu uzatacağız. Yani parmak ucunu kendimize doğru çekmeyeceğiz. Ve genelde yukarı seviye olduğu için uzun ayaklar, yani uzun boyluysak kaval kemiğiyle daha isabetli oluyor. Ama boyumuz kısaysa parmak ucuyla ya da ayağımızın üstüyle de bu vuruşları yapabiliriz. Evet, şimdi diğer cepheden de göstereyim. Her iki cepheden de göstermemin sebebi iyice görebilmeniz için. Gördüğünüz gibi diğer tekmelerle aynı şekilde stepli bir şekilde yapıyorum. Ve ileriki seviyede arkadaşlar bu tekmenin başka bir versiyonu daha çalışacağız. Kalçayı çevirerek ve ayağımızı biraz daha üst kademelere çıkaracağız. Yani yukarı seviyelere. Bu da kaslarımız elastik halini kazanınca, yani biraz daha esnek halini gelince bu hareketleri yapmaya devam edeceğiz. Bu şekilde sağlı solu da Yukarı çalışabilirsiniz ve özellikle high kick'te, middle kick'te ama özellikle de high kick'te bu çalışmaları yaptığınızda belli bir süre sonra bacaklarınızın esnekleştiğini fark edeceksiniz. Bu da sizlere daha iyi bir tekme, daha elastik, daha teknik bir şekilde tekme atmanızı sağlayacaktır. Umarım katkı sağlanmıştır. Bir diğer eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu bölümde front kick yani ön tekme çalışacağız. Ön tekmeyi de yine aynı gardımızı kullanarak yani bütün tekniklerde mutlaka gardda durmamız gerekiyor ki daha etkili ve daha nizami bir kuvvet uygulayabilmek için. Şimdi gardımızı aldığımızda front kick yani ön mide olabilir, çene seviyesine yani surat seviyesine de vuruş yapabiliriz. Mide seviyesine de vuruş yapabiliriz ama genelde en etkili vuruşları mide seviyesine yapar sporcular. Şimdi gardımızı aldığımızda yine aynı şekilde ayağım hazırlık yapacak. Sağ vuruyorsa sol hazırlık yapacak. Ama bu sefer şu olacak arkadaşlar. Tam döndürmesine gerek yok. Çok hafif. Bu da kuvveti yakalayabilmesi için. Evet, şimdi dans ediyoruz. Bakın çok hafif. Vuruyorum, çekiyorum. Burada da low kicklerde ya da orta seviye middle kicklerde ki gibi parmak ucunu uzatmıyoruz. Parmak ucu bize doğru bakıyor ki ayağımızın tabanıyla vurmamız için. Şimdi gardımızı alıyoruz. Evet, sağ tekmeyi mideye vuruyoruz ve şu konuya da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tekmeyi atarken öne doğru çok eğilmememiz gerekiyor. Hafifçe geriye yaslanacağız ve ağırlığımız ortada olacak. Ve gardımızı bu tekniği yaparken indirmemize gerek yok. Evet, sağ geriden geldiği için biraz daha rahat hafif sol ayağımızı çevirerek sağa vurabiliyoruz. Geriye yaslanarak. Şimdi solda da çok hafif diğer tekmelerde olduğu gibi step yapıp vuracağız.
Evet, gördüğünüz gibi diğer hareketlerde, diğer tekmelerde olduğu gibi step yapıp vuracağız. Şimdi yan cephede göstereyim. Çünkü bu geriye yaslanma olayı çok önemli. Gardımı alıyorum. Dans ediyorum. Sağa vuruyorum. Sol vuruyorum. Sağ vuruyorum. Sol vuruyorum. Sağ vuruyorum. Sol vuruyorum. Sağ vuruyorum. Sol vuruyorum. Burada hafifçe geriye yaslanacağız. Ağırlığımız ortada olacak. Ve bu tekniği uygularken en önemli konulardan birisi de bu. Dizinizi bu şekilde, ayağınızı tekniği bu şekilde aşağıdan yukarıya doğru kesinlikle uygulamayın. Dizinizi çekiyorsunuz. Geriye doğru yaslanarak vuruşu yapıyorsunuz. Öbür türlü yaptığınızda hem kuvvet kaybı oluşur hem de istediğiniz gibi hızı yakalayamazsınız. Şimdi ön tekmeyi göstereyim solu. Yine aynı şekilde. Evet. Bir de şu konuya da değinmek istiyorum. Ne olursa olsun mıknatıs gibi ayaklarımız birbirine yakın çok fazla durmayacak. Biri geldi öbürü gelecek, girecek. Öbürü geldi bu gidecek. Sol geldi sağ, sağ geldi sol. Yani birbirlerini hep dışlayacaklar. Biri geldiğinde ötekisi kaçacak. Evet. Bunları çalışırken de mutlaka kickbox dansını yapmamız gerekiyor. Evet. Front kick yani ön tekmeyi bu şekilde çalışarak kendimizi geliştirebiliriz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.